Şimdi soruyorum sizlere. Vatan ne demek? Şu an üzerinize bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarınızda sınırları çizilmiş, haritalarınızda her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki değil. Birileri, bizden önce giden birileri o coğrafya parçasını vatan yaptı coğrafya parçası başka bir şeydir. Ama toprak kanla yoğrulmuşsa ve canla ödenmişse bedeli artık adı vatandır. Ben diyorum ki vatan özgürlük, hürriyet vatan. Her gün eve gidiyorsunuz burada. Çıkıyorsunuz özgürce çantanız sırtında. Bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Islık çalıyorsunuz belki. Şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kimse önünüze çıkıp dur oldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz ne rahat. En özgür, en huzurlu olduğunuz yer. Başımı sokacak bir evim olsun başka bir şey istemem. Ben de diyorum ki vatanımın, evimin evidir vatan. Ben özgürlük istiyorum. Bu bayrağın altında konuşuyorsam şu an ve hepiniz ciğerlerinize şu an nefesi çekiyorsanız birbir, bir, unutmayın gençler. Birilerinin nefesini kaybettiği için biz bu özgürlüğü yaşıyoruz. Ve o yüzden, ve o yüzden, nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Döndüler diyorum, Çanakkale öyle bir yer ki, yokluk varlığı yenmiştir. Maneviyat, maddiyatı yenmiştir. Ve çocuklar, özgürlük sömürgeyi yenmiştir esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüz binler, canlarını düşünmeden bu toprağa veren yüz binler için. Yüce Allah diyor ki onlara öyle demeyiniz, onlar diridirler. Ve ben diyorum ki şu an bizi izliyorlar. Buradalar. Yanımızdalar. Onların taşıdığı o asil ruh biliyorum ki gençler bizim damarlarımızda. Şu an o ruhun kıpırdanışlarını hissediyoruz. Onlara ölü demeyiniz. Malazgirt şehitleri, Burada. Çanakkale şehitleri, Burada. Sakarya şehitleri, Burada. Güneydoğu şehitleri, Burada. Mustafa Kemal Atatürk. Burada. Mekanları cennet olsun, hepsine selam olsun, ruhları şad olsun.